Baya baya makyaj videosu oldu bugün böyle. Ama makyaj videolarımı çok seviyorsunuz. Hep diyor, yazılıyor ki işte daha çok makyaj videosu çek Yıldız'la kendin ya da Yıldız'dan yemek tarifi çok isteniyor. Çekeceğiz ama yemek tarifi mutlaka çekeceğim sizin için. Çok ilginç şeyler yapıyor çünkü onun memleketindeki alıştığı yemekler çok farklı. Bu Türkiye yemekleri farklı, fark var ve gerçekten ben Türkmenistan <laughs> yemeklerini sevdim. Sebze ağırlıklı yapıyor daha çok. Yani orada da evet yağlı mutlaka ağır yiyecekler vardır ama Yıldız sağlıklı beslenmeye çok dikkat ettiği için sürekli sağlıklı tarifler yapıyormuş evinde de. Şimdi burada yapıyor ve bayılırım sağlıklı tariflere. Bayılırım. Evet, şimdi gözümü birazcık aydınlatacağım demiştim. Fırçam nerede? Hemen fırçaya bakıyorduk. İnce uçlu fırçam. Yani şu yuvarlak uçlu bir fırça